Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bugün Cumhuriyeti son nefesine kadar savunan devrim şehidimiz Kubilay Menemen'de katledilişinin 90. yıl dönümü. Asteğmen Mustafa Fehmi Kubilay nezdinde Cumhuriyetimizi yaşatmak için can veren tüm şehitlerimizi şükranla, rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Anayasa taslağını istediğimiz herkesle görüşürüz. Anayasa taslağı diye bir taslak da yok. Anayasa taslağı ile ilgili kırmızı bültenle aranan bir terör örgütü mensubunu aynı konuda anmanın ne gibi bir bağlantısı olur bilmiyoruz. Kırmızı bültenle aranan bir kişiyi televizyona çıkarttırmışsın, konuşmuşsun. Konuşturanın kim olduğunu biliyorsun, nasıl olduğunu biliyorsun. Kimi desteklediğinizi biliyorsunuz. Bu konuda söyleyecek sözümüz yok. İsmail Kahraman'ın Anayasa Mutabakat Komisyonu'nda topladığı kişilerin arasında Milliyetçi Hareket Partisi de vardı, HDP de vardı, Cumhuriyet Halk Partisi de vardı. HDP, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 3. siyasi partisi. Burada oturuyor. Arka odaya geçtiğimiz zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilgili kararlar almaya kaldığında onlarla oturuyoruz, konuşuyoruz, tartışıyoruz. Muhatabımız. İçlerinden bir başkan vekili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yönetiyor. Onlarla Türkiye'nin ilgili kanunlarını görüşüyoruz. Bize söz veriyor, söz alıyor. Bizim burada MHP dahil olmak üzere görüşmeyeceğimiz Türkiye'nin geleceğiyle ilgili hiçbir siyasi parti yoktur. Halkın oyunu alan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelen her siyasi parti bizim muhatabımızdır. Otururuz, konuşuruz. Bunun da hesabını kimseye vermeyiz. Hocamızla ilgili buradan kim neden geliyor, neden gelmiyor? Şimdi bunun hesabını Milliyetçi Hareket Partisi'ne
Açalım mikrofonu.
verecek halimiz yok. Grubumuzun bir çalışma düzeni var. O çalışma düzeni içerisinde hocamız yeri geldiği zaman meclis grubundaki çalışmalara katılıyor. Yeri geldiği zaman da anayasa ihlalleriyle de ilgili çalışmalarını kendi ofisinde sürdürüyor. Hocamızın ne yaptığının hesabını da kimseye vermeyiz. Değerli arkadaşlar, Sayın Başkan, Covid salgını hepimizin yaşamını, yarınını tehdit etmeye devam ediyor. Büyük bir belirsizlik içindeyiz. Her zamankinden fazla şeffaflığa ve kaynakların doğru yönetimine ihtiyacımız var. Süreci bizim adımıza yöneten iktidara soru soruyoruz. Neden Çin aşısı? Kaç kişi aşı olacak? Kimler öncelikli sayılacak? Aşı parası olana, arkası sağlama, ensesi kalın olana mı gidecek? Nasıl dağıtılacak? Parayla mı satılacak? Yoksul insanlarımız, yurttaşlarımız aşıya nasıl ulaşacak?
Devam edin buyurun.
Şeffaf bir şekilde bunun bilinmesini istiyoruz. Sağlık Bakanı'nın verdiği cevaplarsa emin olmadığımız bir aşıyı uygulatacak kadar sorumsuz muyuz? Bize güvenin. Herkesle mücadelede aynı safta, hepimiz aynı safta, aynı gemide olmadığımızı biliyoruz. Filikada yer tutanların da kimler olduklarını biliyoruz. Bu yüzden güvenmiyoruz çünkü sorumluluğunuz ve beceriksizliğiniz 10 ayda nelere tanık oldu. Ulusal çıkar diyerek vaka sayılarını vatandaştan sakladınız. Salgında korunmanın en temel ihtiyacı olan maskeyi dağıtmadınız. Önce postane, sonra eczane, e-devlet derken hepsini de çuvalladınız. Üreten, dağıtan belediyelerimize de engel oldunuz. İnsanlarımız ne özel ne devlet hastanelerinde Covid testi bulamazken saray efradına evlerinde onlarca kit dağıttınız. Sosyal medyada kendilerini ifşa ettiler. Sokağa çıkma yasağını 2 saat önce duyurdunuz, gece 10'da yüz binlerce vatandaş Covid'e yakalandı.
Tamamlayın sözlerinizi, buyurun.
Belediyelerimizden Sahra Hastanesi'ni mühürleyecek kadar sorumsuz oldunuz. Yardım paralarını el koyacak kadar vicdansız oldunuz. Yalnız bizim değil, toplumun güvenini de yok ettiniz. Sokağa bakın, kamuoyu araştırmalarına bakın, vatandaşlar da güvenmiyor. Şeffaf, açık, adil yönettiğinize inanmıyor. Önümüzde yeni bir süreç görünüyor. Virüsün mutasyonundan söz ediliyor. Bunun aşı üretimini, özellikle Çin aşısını etkileyebileceği söyleniyor. Aşı konusunda bizim adımıza karar verirken iktidar sahiplerinin tek tek tüm safhalar hakkında bilgi vermesini istiyoruz. Covid-19'a karşı aşıyla toplum bağışıklığının oluşabilmesi için en az 40-50 milyon kişinin aşı olması gerekiyor. İki dozun kullanılması hesaba katıldığında bu 80 ila 100 milyon doz aşı anlamına geliyor. Bakan Çin'de 50 milyon doz sipariş verildiğini söylüyor. Bu aşı kimlere gidecek? Hangi öncelikle nasıl yapılacak? Çin ve diğer ülkeler üretim kapasiteleri belli mi?
Tamamlayın sözlerinizi lütfen.
Ederim. ABD, Kanada, İngiltere, Avustralya, AB birçok gelişmiş ülke 2021 üretimi için bile firmalarla anlaşmaları tamamladılar. Biz yeterli aşıya nasıl ulaşacağız bilmek istiyoruz. Dünya Sağlık Örgütü aşının tamamını zengin ülkeler almasının mümkün olduğunda adil dağıtılsın diye COVAX'ı kurdu. Üye ülkelerle birlikte bir bütçe yaratıldı. 174 ülke dahil olduğu bu girişime Türkiye niye hala üye olmadı, ne zaman olacak bilmek istiyoruz. Biz Türkiye olarak kendi aşı çalışmalarına daha fazla ağırlık vermeliyiz. 2011'de AKP iktidarının bir KHK kararıyla kapatılan Hıfzıssıhha Kurumu'nu tekrar açmalıyız. Hıfzıssıhha, Cumhuriyet'in tarihi boyunca tifüs, tifo, tetanos, difteri, kuduz, kolera ve boğmaca aşılarını üretmiştir. Bu değerli kuruluşu tekrar dönmeliyiz. Biz neden kendi değerlerimize sahip çıkmıyoruz? Neden yok ediyoruz?
Tamamlayın sözlerinizi lütfen.
Neden birlikte var etmiyoruz? Bu salgın sürecini el birliğiyle birbirimize güvenle üstesinden gelebileceğimiz bir süreçtir. Açık olalım, adil olun, değerlerimize saygılı olalım.